Toplumsal Uyum Platformu Başkanı, aynı zamanda Yenişehir Belediyesi Başkanı Abdullah Özyiğit'i temsilen Sayın Ayten Aslankan'ı davet ediyorum kürsüye.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, değerli protokol üyelerim, basınımızın değerli mensupları, gönüllülerimiz ve sevgili gençler, hepinizi Toplumsal Uyum Platformu'nun bu anlamlı gününde sevgi, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada ortak geleceğimiz ve gençlerimiz için bir aradayız. Toplumsal uyum, insan olmanın en yüce değerlerinden biridir. Birlikte yaşamak anlamı yalnızca aynı topraklarda bulunmak ve aynı dili konuşmak ve aynı kültürü paylaşmak değildir. Asıl anlamı farklılıklar içerisinde bir arada olabilme, birbirini anlayabilme, dayanışmayı, paylaşmayı, ortak bir yaşam bilincini inşa edebilmektir. Toplumsal uyum, bireyin kendini yalnızca ben olarak değil, biz olarak görmesiyle mümkündür. Birlikte yaşamak, birbirinin yükünü hafifletmek, acısını, sevincini ortak olabilmektir. Bu bilinçle hareket eden insanlar yaşadığı kenti, ülkeyi ve dünyayı daha yaşanabilir hale getirebilirler. Bu güçlü vizyonu ışığında kurulmuş olan Toplumsal Uyum Platformu farklı kimlikleri, geçmişleri, ihtiyaçları kapsayan bir çatı olarak hizmet edecektir. Platformumuzun temel amacı kültürel, etkinlik, dini, sosyal, ekonomik farklılıkları bir zenginlik olarak görmek ve her bir bireye fırsat eşitliği tanımak. Platformumuz yerel yönetimler, sivil toplum örgütleri, akademiler ve eğitimin tüm aktörlerini işbirliği içerisinde veri temelli yaklaşımla ve yenilikçi bir modelle karşınızda. Mersin toplumsal uyum alanında örnek bir kent yapma yolunda hedeflerimiz var. İnsan merkezli, şeffaf ve hesap veren yapıyla hareket edecektir.
Toplumsal Uyum Platformu'nun ilk projesi Mersin Üniversitesi'nde öğrenim gören 100'e yakın ihtiyaç sahibi öğrenciye eğitim desteği sağlanmıştır. Bu destek öğrencilerin eğitim yolculuklarını kolaylaştırmak ve sosyal fırsat eşitliğine katkı sunmak amacıyla hayata geçirilmiştir. Atatürk'ün ifade ettiği gibi bir milletin gerçek kalkınması her bireyin görev bilinciyle, dayanışma ve toplumsal sorumluluk duygusuyla hareket etmesine bağlıdır. Buradan yola çıkarak kıymetli dinleyicilerim, bugün burada bulunmanız, bu vizyona paylaşmanız bile büyük bir adımdır. Ama adımlarımızı yürütmeye devam edeceğiz. Çünkü gerçek dönüşüm hareketle, kararlılıkla ve birlikte mümkün olabilir. Bu projeye inanan, destek veren ve emeğini ortaya koyan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Hep birlikte daha adil, daha kapsayıcı ve daha umutlu, dolu bir Mersin için çalışacağız. Teşekkür ederim. Buradan sevgili, birlikte 10 yıl çalışmaktan gurur duyduğum Sayın Abdullah Özyiğit'in selamlarıyla ayrılacağım. Temsilen kendisini şehir dışında olması nedeniyle layık görmüşler. Beni de vekil tayin etmişler. Buradan kendilerine de teşekkür ediyorum. Yerel yönetici başkanımız olarak. Selamlar.